DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün on beş Aralık Cuma günü bir KRİPTO Time yayınımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Haftanın da son işlem günü bu arada. Ee, bu haftanın da son yayını olarak da nitelendirebiliriz yine her zaman olduğu gibi. <clears throat> Ee, haftayı aslında iyi bitirdik mi diyebiliriz. Aslında dengeli, nötr bir haftaydı aslında bizim için. Özellikle böyle yoğun bir haftayı nötr bir şekilde bitirmek bence çok büyük bir başarı olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle fiyat anlamında. Ee, çok farklı bir kaosa da bitirebileceğimiz bir haftaydı aslında gerçekten. Biliyorsunuz ki haftanın ilk başında e, ya tamam ya devam hareketleri sergileyebileceğimiz bir haftaydı. Çünkü istemediğimiz bir akış veya istemediğimiz makroekonomik verilerdeki veriler istemediğimiz yönde gelmiş olsaydı biz şu an e, bugün belki e, burada bu konuşmayı yapmazdık veya daha farklı senaryolar konuşuyor olabilirdik. E, belki e, yani nasıl söyleyeyim, atıp tutan birçok e, yatırımlar olabilirdi. Çünkü doğal olarak haklılar, psikolojik olarak artık farklı noktaya da geldiler. Ama e, şu an içerisinde baktığımız zaman e, şu hafta geride bıraktığımız şu beş gün içerisinde aslında bunu pozitif olarak değerlendirmemiz lazım ve iyi de değerlendirmemiz lazım. E, ama şu şunu değiştirecek mi? Şimdi gerçeği de şöyle. Bitcoin'deki düzeltme tarafı aslında halen kafamızda büyük bir soru işareti kalmış durumda. Evet, gelmeyebilir. Baktığımız zaman Aralık ayının yarısını bitirdik ve kaldı. Son diğer yarımı kaldı. Artık e, yeni yıla sayılı günler kaldı. Yani iki hafta kaldı. E, önümüzdeki haftadan sonra artık e, yeni yıla yavaş yavaş hazırlıklar başlar. Ee, ya yeni yıla girmeden Bitcoin'de bu düzeltme gerçekleşmesini şahsen olarak bekliyoruz. Bakalım bu gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi, hep beraber bunu yaşayıp göreceğiz. Ama e, teknik taraftaki o yapının tamamen kafada soru işareti bıraktırması ve özellikle Bitcoin'de çıkan haberler, gelişmeler, normal koşullarda bu haftaki gelişmelerin çoğu Bitcoin'i e, yaklaşık kırk beş bin bandına kadar çıkartması gereken gelişmelerdi. Hem verilerde hem haberler kısmında aslında Bitcoin'i kırk beş bin bandına kadar çıkartması gereken durumlardı diyebiliriz açık bir şekilde. Ama baktığımız zaman özellikle teknik yapıdaki bu düzeltmenin tam anlamıyla gerçekleşmemesi, özellikle e, alıcılar tarafında Büyük balinalar tarafında ve kurumsallar tarafında alımların da düşmesiyle beraber aslında fiyat birazcık bu noktada kaldı. Özellikle teknik yapıdaki birçok düzeltmenin de gerçekleşmesini bekleyen, bu stratejiyi uygulayan birçok yatırımcı da var aslında. Özellikle büyük balinalar tarafında büyük satışlar gerçekleşerek son dip alımını gerçekleştirmek için bekleyen birçok yatırımcı da olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle on-chain verilerinde de bunlar çıkıyor genelde. E, o yüzden şu an içerisinde aslında Bitcoin'deki e, fiyat duraksaması birazcık da buna bağlayabiliriz aslında. E, biraz da zaten yine detaylarını konuşacağız. E, dilerseniz yine her zaman endeksler tarafında olduğu gibi yine akışımızı başlatalım. Şimdi BIST yüz tarafına gelecek olursak özellikle dün ve bugün e, coşkunun yüksek olduğu, hareketlerin pozitif yönde sergilendiği bir iki gün geçirdik. Geçirmeye de devam edeceğiz bugün de. E, pozitif açtı, güzel bir şekilde harekette devam ediyor. E, bu tepki hareketi artık güçlü bir şekilde kalıcılık sağlarsa bu tepki hareketinden çıkacak artık. E, bu da önemli olan yedi bin sekiz yüz elli seviyesidir. yedi bin sekiz yüz elli seviyesini güçlü bir şekilde koruduğu takdirde artık dediğimiz gibi tepki hareketinden çıkar. Ve bundan sonra takip edeceğimiz seviyeler ise yedi bin dokuz yüz elli ve akabinde hemen sekiz bin yüz bandı artık bu hafta neredeyse imkansız hale geldi diyebiliriz ama bugün en azından bu haftayı yedi bin dokuz yüz elli bandı üzerinde kapatabilirsek önümüzdeki hafta için BIST yüzde güzel, e, seyir izleyebileceğimiz hareketler görebiliriz. O yüzden şu an içerisinde yedi bin dokuz yüz elli bandını bugün takip edebileceğimiz, yani aslında burada bir güçlü bir tepki gelip ve sonrasında burada kalıcı sağlayarak bunu tepki hareketinden de çıkartması gerekir. Bunu başarırsa zaten e, önümüzdeki haftada e, güzel hareketler görüp hatta sekiz bin yüz bandında çok geciktirmeyecek şekilde önümüzdeki hafta BIST yüz kanadında e, coşkunun yüksek olduğu bir hafta e, yaşayabiliriz. Bakalım hep beraber göreceğiz. Ama sekiz, yedi bin sekiz yüz elli bandının altına da gerilememesi gerekir. Buraya gerilediği takdirde tekrardan yedi bin yedi yüz yedi bin altı yüz bantlarına kadar bir düşen hareket görebiliriz BIST yüz kanadında. Hisseler kanadında da artık bu hareketten dolayı küçük bir hareketlenmeler ve kıpırdamalar yaşamaya başladı ama hisseler kanadında halen durgunlukta devam ediyor. Büyük kayıplara uğradı aslında. Ee, özellikle BIST yüzün yedi bin dokuz yüz elli bandını aştıktan sonra hisseler kanadında da e, o coşku yavaş yavaş e, kıpırdayacaktır. O hareketler de görülecektir. Bunu da e, söylemiş olalım. A B D endeksleri zaten yine beklediğimiz gibi e, hareket etmeye devam ediyor. Pozitif açıldı, pozitif kapandı. Aynı şekilde devam edecek. Bu hafta da aynı şekilde A B D endekslerinin özellikle S and P ve Nasdaq kanadında pozitif açılışlar, kapanışlar devam edecektir. Bunu da aktarmış olalım.
Ee, Avrupa endeksleri geneline baktığımız zaman e, kötü başlayan bir Avrupa endeksleri iyi başlayan Asya endekslerine göre ne demiştik? E, yayın haftanın ilk gününde Avrupa endeksleri Asya endekslerine göre bu hafta daha hareketli, daha pozitif hareketler sergileyeceğini aktarmıştık ve şu an içerisinde zaten çarşamba gününden sonra Avrupa endeksleri tarafında büyük hareketler gerçekleşti ve pozitif hareketler sergiledi. Asya kanalında da pozitif hareketler olsa da negatif ağırlıklı hareketlerin de olduğunu da görebiliyoruz. Yani Avrupa endeksleri Asya'ya göre bu hafta daha çok e, prim kazandığını söyleyebiliriz. Şimdi değerli metaller tarafına, yani ons altın tarafına gelecek olursak, yani ons altında ya şaşırtıcı bir şekilde iki bin seviyesini açtıktan sonra iki bin otuz ve iki bin otuz dokuz seviyesinde resmen kilitlenip kalıyor. Yani iki bin otuz dokuz bandı, yani iki bin kırk seviyesinin üstüne bir türlü çıkamayan bir ons altın hareketi var. Ee, böyle devam ederse tekrardan yine bin dokuz yüz bantlarını çok rahatlıkla görebiliriz. O yüzden ons altının artık yani iki bin otuz bandını aşması gerekir. Yani resmen biz iki bin elliyi beklerken iki bin kırk seviyesi bir psikoloji seviye haline dönüştü. Ve, e, yine aynı şekilde geçen hareketlerdeki gibi aynı şekilde bugün de dün de aynı şekilde iki bin otuz bantlarında sürekli böyle, e, hareket etmeye devam ediyor. Bu seviyede resmen kilitlenip kalmış durumda. Ama bu hareket bizler için, e, negatif bir hareket olduğunu söyleyebiliriz. Yani riskli bir hareket olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden ons altında bir an önce, e, güçlü bir hareket sergileyerek, tepki hareketini de gerçekleştirerek bu seviyeden çıkması gerekir. Pozitif yönde, yukarı yönlü. Bunu başarırsa ons altında yükseliş beklentisi oluşabilir ama böyle devam ettiği sürece de, e, beklenti, e, olarak yani yükseliş beklentisi oluşması çok zor. Tamamen bir düşüş beklentisi içerisinde bekleyebiliriz ons altın tarafında. Gümüş tarafına gelecek olursak, gümüş tarafında da şu an içerisinde yirmi dört nokta kırk beş seviyesinde işlem görmeye devam ediyor. Aslında gümüş birazcık böyle ons altına göre ayrışmalı bir şekilde hareket ettiğini görebiliyoruz aslında. Normal koşullarda iki bin otuz bantta hareket eden ons altının gümüşe verdiği katkı en fazla yirmi dört nokta yirmi seviyeleriydi. Şu an yirmi dört nokta kırk beş seviyelerine kadar çıkması aslında yani az da olsa ons altından birazcık ayrışarak hareket ettiğini görebiliyoruz. Ee, bu tepkiyi devam ettirebilirse zaten, e, bir direnç seviyesi var yirmi dört nokta elli. Bunu açtıktan sonra da zaten ons altın tarafında yirmi dört nokta yetmiş kanadı takip edilebilir. Ama ons altındaki eğer satış tepkisi yoğunlaşırsa bu, e, beklentiyi geçersiz kılar ve tekrardan yirmi dört nokta on ve yirmi aralığına kadar geri çekilen bir gümüş hareketi görebiliriz. Gümüş ve ons altın tarafını da bu şekilde değerlendirdik.
Şimdi Euro tarafından ilk olarak başlamak istiyorum. Euro tarafı çok inanılmaz bir şekilde hızlı bir atak gerçekleştirdi. Ee, özellikle otuz bir nokta kırk bandında olan e, Euro kanadı, yani en fazla biz e, şu beklentiyi bekliyorduk. otuz bir nokta elli bandını aşar. Bu haftayı bu şekilde kapatır. Önümüzdeki hafta e, hareketleri sıkılaşmaya başlar. Güçlü bir şekilde ivmelenmeye başlar ama e, bugün şunu görüyoruz ons altın tarafında. E, çok fazla bekletmeden bugün o ivmeyi yakaladı. Güçlü bir şekilde hareketlerini sergiledi ve şu an otuz iki euro bandını zorlamaya devam ediyor. Aynı şekilde şu an içerisinde e, dolardaki yirmi sekiz nokta doksan seviyesindeki hareketleri hatırlayalım. Yani Euro'da şu an içerisinde otuz bir nokta doksan beş e, üzeri hareketleri güçlü bir şekilde korumaya ve burada kalıcılık sağlamaya çalışacak. E, bugün bu şekilde Euro tarafı bu hareketi bu şekilde kapatır. Bu haftayı da bu şekilde kapatır. Önümüzdeki hafta Euro kanadında otuz iki bantlarında konuşabiliriz. E, dolar tarafına gelecek olursak da zaten dolar tarafı bu haftayı bu şekilde kapatmasını bekliyorduk ve şu an böyle de devam ediyor. E, dolar tarafı da zaten bu haftayı bu şekilde kapatmayı başardığı takdirde, yani yirmi dokuz nokta sıfır beşlerde hareket kapatırsa e, önümüzdeki hafta o da atak gerçekleştirerek yirmi dokuz nokta on beş ve yirmi aralığına kadar çıkar. Yeni zirvelerde görebiliriz. Hatta bu seviyeleri aşabilecek hareketlerde görebiliriz. Yani haftanın akışına göre de birazcık değişecektir. O yüzden e, buradaki beklenti hocam bunun üstündeki e, hareketin gerçekleşebilmesi için de akışın nasıl bir seyir izlediğine de bağlı. Bunu da hep beraber önümüzdeki hafta göreceğiz. <clears throat> Ekonomik takvime gelecek olursak dün işsizlik verisi vardı. İşsizlik verisi şöyle bir gelelim. İşsizlik verisi şu an içerisinde bir düşüş, yani işsizlikte bir azalma söz konusu. Yine işsizlik verilerinin beklenti dahilinde karşılamadığını ve yine her zamanki gibi şaşırtmaya devam ettiğini çok rahat da görebiliyoruz. Zaten artık işsizlikte oluşacak beklentiler dahilinde hareket etmediğimizi bir önceki yayınlarda sürekli söylüyorduk. Yani işsizlik verilerindeki beklenti dahilinde çoğunluk olarak genelde maalesef gelmediğini söyleyebiliriz. Avrupa tarafı kanadında bir faiz oranı vardı. O da sabit kaldı. Aynı şekilde İngiltere tarafında da faizinin sabit kaldığını ve piyasalar için pozitif bir durum olduğunu söylemiştik. Nitekim de burada da istediğimiz verileri almış bulunmaktayız. Sadece A B D kanadında işsizlik haklarının yararlanma başvurularının verisini istediğimiz gibi alamadığımızı söyleyebiliriz.
Şimdi haberler kısmına geçecek olursak Matrixport'un Matrixport'un yayınladığı habere göre, yani açıklamalarına göre iki bin yirmi dört yılında spot Bitcoin E T F'leri onaylamasa bile dahi, e, B T C'nin yükselmesi bekleniyor. Evet, B T C'nin yükselmesi bekleniyor, bu doğru. Ama şu an içerisinde E T F'lerin onaylanmadığı bir yılda, yani iki bin yirmi dört yılı olarak kabul ediyoruz zaten bunu. Şimdi şu an biz E T F'ler kabul görecek ve burada Bitcoin'de bir yükseliş beklentilerimiz var. Yani hangi seviyelere çıkacak, ne kadar yükselecek gibi bir beklentimiz var. Şimdi misal veriyorum, E T F'in onaylandığı bir iki bin yirmi dört yılında Bitcoin'deki yükseliş, örnek veriyorum yüzde elliyi aşan bir yükselişse E T F'lerin onaylanmadığı iki bin yirmi dört yılı Bitcoin'in yükselişi yüzde on olur, yüzde on beş olur. Yani aradaki fark bu. Yani o büyük beklediğimiz Bitcoin rallisi, Bitcoin boğası o zaman, e, iki bin yirmi dörtte çabuk gelmez. Biraz gecikmeli bir şekilde gelir. E, bunun da hızlı bir şekilde E T F olmadan da gelebilmesi adına da A B D tarafındaki, e, s-, sıkı para politikasının gevşemesi. Doğal olarak bu politikadan, e, artık gevşemeye tamamen geçtikten sonra, e, bir parasal anlamda bir basım gerçekleşecek. Ee, öte yandan faizde indirmeler olacak, enflasyonda indirmeler olacak, işsizlikte bir artış olacak. Yani bu tarz gelişmeler ve özellikle kripto sektöründe ülkeler, ülke hükümetlerinin kripto sektörüne dair olumlu projeler, gelişmeler, e, yapması gerekir, çalışmalar yapması gerekir. Bu tarzda gelişmeler yaşanırsa, e, Bitcoin tarafında yani E T F'deki etkisi kadar olmasa da büyük bir rally başlatabilir. Ama dediğimiz gibi E T F'in onaylanmaması, e, yine buradaki beklenti rally'nin oluşmamasına da sebebiyet verir. Yani E T F'lerin bir anda onaylanmaması hatta Bitcoin'e bir düşüş getirir. Bunu da söylemiş olalım yani. Çünkü şu an piyasalar, özellikle hepimiz ve yatırımlar dahil olmak üzere E T F'lerin onaylayacak, onaylayacak yönünde beklentilerimiz var ve bu yönde bekliyoruz ve bu yönde de artık gün saymaya başlıyoruz. E, doğal olarak bir anda E T F'lerin reddedilmesi piyasada da bir satış baskısı yaratır. Bunu da söylemiş olalım. Özellikle kurumsallar tarafında bu kadar büyük bir ilgiyle beklenirken kurumsalların istediği gibi olmaması burada da büyük yüklü miktarda satışlara sebebiyet verir ve Bitcoin'de, e, yükseliş beklerken tamamen bir düşüş senaryosuyla karşı karşıya kalırız. Bunu da söylemiş olalım. Yani E T F'in önemi gerçekten büyük. Evet, onaylanmasa bile daha yükselse ama büyük bir çöküşü de beraberinde götürür. Bunu da, e, söylemiş olalım.
Şimdi dün e, soğuk cüzdan olan Ledger'a saldırı gerçekleşti ama şu an içerisinde herhangi bir sorun olmadıklarını Ledger şirket tarafından X hesabından bir açıklama geldi. Herhangi bir sorun olmadığını yatırımcılara bu noktada aslında birazcık da işlerine su serpmek amaçlı birazcık açıklamalar yaptı ama bazı haber kaynaklarında e, yüklü miktarda varlıkların da çalındığı iddiaları var. E, bunu da söylemiş olalım. Dün yaptıkları X hesabında, yani Twitter hesabında yaptıkları açıklama şöyle. Ledger Connect kilit kiti kötü amaçlı bir sürüm tespiti ve kaldırdıklarını söylediler. Yani tehlikenin tamamen ortadan kaldırdıklarını belirttiler. Ama ne kadar bunu kaldırsa da o süre içerisinde hackerlar e, yüklü miktarda varlıkları ele geçirdiklerini de söylüyorlar. E, kötü amaçlı dosya değiştirmek için şu anda orijinal bir sürüm yayınlanıyor. Şu an için herhangi bir dApp ile etkileşime girmeyin, girmemesi gerektiklerini, durum geliştikçe sizlere haberdar edildiğini söylüyorlar. Ledger cihazı ve Ledger Live güvenliği ihlal edilmediğini söylüyor. Yani burada herhangi bir sorun olmadığını, yatırımcılar e, panikleyip farklı bir hareket etmemesi gerektiğini, e, sabit kalmasını beklediğini burada açıklamış oldu. Bakalım işin detayları gün geçtikçe ortaya çıkacaktır. Ee, özellikle benim merak ettiğim bir nokta, e, bu kadar güvenilir ve piyasada e, bir numara olarak kullanılan bir cüzdan bu kadar güvenlik önlemleri had safhadaysa eğer, bu kadar büyükse gerçekten bu zamana kadar hiçbir saldırıya uğrasa da bile dahi bir güvenlik açığı bulunmuyor diye açıklama yapan bu şirket nasıl bu saldırıya uğradı ve e, bu saldırıyı kısa sürede olsa e, tepki verememesi beni şaşırtmış oldu. E, şu iddianın asıl aslı gerçek mi değil mi merak ediyorum. Varlıklar gerçekten çalındı mı veya çalındıysa ne kadar çalındı? Tabii doğal olarak baktığımız zaman yani erişilebilir, çalınabilir. Yani hacker saldırısına uğradıysa zaten çalınmadıysa bu tuhaf olur. Ama bunun açıklanmasını hepimiz bekliyoruz. Özellikle Ledger şirketi tarafından bunun açıklanmasını bekliyoruz. Şimdi S E C tarafında yeni bir Bitcoin E T F'i sunuldu. Kayıplara karşı koruma başvurusu. Şimdi bu nasıl olacak diyeceksiniz. Hemen hep beraber okuyalım. Biliyorsunuz ki BlackRock, Fidelity, Invesco gibi devlerin dahil olduğu Bitcoin dünyasında spot E T F'ler verilecek olan son karara artık sayılı günler kaldığını söyleyebiliriz. Zaten hepimiz gün sayıyoruz. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C yeni tarzda bir Bitcoin başvurusunda bulunulduğunu açıkladı. E, bu da şöyle.
Varlık yönetimi şirketi olan First Trust yenilikçi bir yatırım aracı olarak tanımladığı E T F fonuna Bitcoin Temp'in E T F'i olarak geçtiğini ve bu fonun özel kılan durum ise yatırımcılar hedef dönemleri diye bir e, proje olarak adlandırılıyor. Ve verilen bu özel zaman diliminde gördükleri, örnek veriyorum, bir yatırımcı bir üründe yatırım yaptığında eğer bu üründe yüzde otuza varan zarar, yüzde otuz bir zarar ediyorsa bu yüzde otuzluk kısmını tamamen karşılıyor veya hiçbir zarara uğramadığını söylüyorlar. Hatta şöyle de okuyalım dilerseniz. Ee, nereden başlayalım şimdi? Özel zaman diliminde gördükleri yüzde otuza varan zararı karşılıyor olması örnek. Bu dönemlerde fon eğer yüzde otuz beşlik bir değer kaybına uğramışsa yatırımcı sadece yüzde beşe, yüzde beşlik bir zarara karşıladığını söylüyor. Yani yaklaşık oradaki yüzde otuz beşlik dilimin yüzde otuzunu bu fon tamamen size karşıladığını söylüyor. Şimdi olarak baktığımız zaman bu fon, bu E T F çok çok güzel. Ama şimdi akabinde şöyle bir durum var. Bu fonun değer kaybettiğini düşünelim. Ee, şimdi burada doğal olarak bir kişi olmayacak, yüz kişi olmayacak veya bin kişi olmayacak, çok fazla kişi olacak. Ve buradaki bütün yatırımların yüzde otuzun üzerinde biz zarar ettiğinizi düşünelim. yüzde kırk olsun. Yani buradaki yüzde kırkın yüzde otuzunu karşılıyorsunuz. Ve yatırımcı burada yüzde onluk bir zarar ediyor. Peki gerçekten bunu sağlayabilecek bir yapınız, bir altyapınız, bir varlığınız, bir kaynağınız bulunuyor mu? Şimdi bunu sunmak, bunu böyle öne sürmek gerçekten güzel bir durum aslında. Hatta bu diğer E T F'lere göre daha çok ön planda durur ve daha çok ilgi görür. Yani bütün varlıklar, yatırımcılar bu noktaya e, yönelme olur. Yani diğer E T F'lerin e, rehaveti çok fazlasıyla düşer. Çünkü kimse e, böyle bir fırsatı bulup da kaçırmaz. Açık konuşmak gerekirse. O yüzden burada bu E T F konusunda birazcık tereddütlerim oluşmadı değil. Çünkü bu fon gerçekten sadece çok az sayıda kişiyle yapılmayacak. Bu oranlar artacak, yatırımcı sayısı artacak. E, bu fonun değer kaybetme olasılığı da yüksek. Değer kaybettiğini düşündüğümüz takdirde yani yüzde otuzluk kısımda az bir süreç, az bir oran değil. E, bunu sadece bir kişi olmadığını düşünelim ya da yüz kişi olmadığını düşünelim. Bu sayının, örnek veriyorum, bir milyon olduğunu düşünelim. bir milyonun yüzde otuzun her müşteri yüzde otuzluk bir kaybı karşılaması birazcık bana şaşırtıcı geliyor. Bakalım nasıl bir etki yaratacak. Gerçekten böyle bir şey de var mı yok mu hep beraber göreceğiz. Ama birazcık tereddütlerim oluşmadı değil. Bunu da söylemiş olalım.
Şimdi Bakan Mehmet Şimşek'ten kripto açıklamalarıyla son aşamaya geldiğine dair bir açıklama yaptı. Şimdi diyeceksiniz ki vergi konusu mu? Bir ihtimal olarak büyük ihtimalle vergi konusu, çünkü dün bununla alakalı bir soru soruldu Mehmet Şimşek'e ama herhangi bir cevap vermedi. Bu soruyu karşılıksız bıraktı. Doğal olarak burada piyasa yorumları tarafından yorumlanan durum da bu oldu aslında. Zaten şu an ülke gündemini en yakından bu noktada kripto ilgilenen haber kaynağı buydu. Yani kriptoyu vergilendirme çalışması var şu an Türkiye'de. Bunun dışında herhangi bir çalışma yok. Yani bizim bildiğimiz veya haberler çıkmayan bir farklı bir gelişme var mı bilemiyoruz ama şu an içerisinde büyük ihtimalle bununla alakalı olduğunu düşünüp yorumluyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Hürriyet gazetesine yaptığı açıklamada öncelikle şöyle bir durum oldu. S P K yasasına değişikliğe gideceğini de açıklamış oldu. Öncelikle nasıl bir değişiklik ona bir göz atalım. Şimşek kripto paralarla ilişkin düzenleme çalışmalarında son aşamaya geldiğini ifade ederek öncelikle tanım yapılabileceği belirten bakan S P K yasasında değişikliğe gidebileceğini, Şimşek sözleri devamında şunları da kullandığını söylüyor. Kripto varlıklar değer veya hak ifade edilen gayrimaddi varlıklar şeklinde tanımladığını söylüyor. Kripto varlık hizmet sağlayıcısı olan kripto varlık saklama hizmeti tanımlamasını yaptıklarını ve platform işleyişine yönelik düzenlemelerde öngörüldüğünü bizlere aktarıyor. Ee, Hürriyet'te verilen röportajda dediğimiz gibi demin söyledik. E, kripto vergilendirme ile alakalı bir soru yöneltildiğinde bu soruyla alakalı herhangi bir cevap vermediğini ve bunu cevapsız bıraktığını söyleyebiliriz. Büyük ihtimalle kripto vergilendirmesinde artık iki bin yirmi dört yılından sonra bir vergilendirme olacağını söyleyebiliriz. Yani bu ihtimaller çünkü iyice artmaya başladı. Ee, bu çalışmalar da artık yavaş yavaş bir test aşamasında olduğunda söylemiş olalım. Teknik tarafa gelecek olursak Bitcoin'deki pozitif etkisini bugün kaybettiğini görebiliyoruz. Bugün negatif başlayan bir Bitcoin hareketi var. üç gün pozitifliğini koruyan ve bu veriler sayesinde pozitif giden Bitcoin e, haber akışı önemli veri etkisini kaybettiği an bakın hemen negatife dönüyor. Burada da aynı şekilde olmuştu biliyorsunuz ki. Yani Bitcoin olumlu bir durumu aldığı anda bir anda pozitife dönüyor ama etkisini kaybettiği anda negatife dönüyor. Yani aslında burada şu işareti görebiliriz. Bize, bize şu işareti veriyor. Bitcoin'de bir düzeltme gerçekleşecek. Bunun sinyalini aslında yani bir düşüş geleceğini bize aslında yavaş yavaş burada gösteriyor. Buradan hareketini gösteriyor. Çünkü eğer e, bir düzeltme, bir düşüş gelmese dahi, gelmemiş olsaydı, bu düzeltme e, beklentisi oluşmasaydı piyasadaki teknik yapıdaki oluşmaya bağlı olarak Ee, eğer Bitcoin tamamen düşüş, yani ayı sezonu bitmiş olsaydı Bitcoin'de biz bu hareketleri görmezdik. Biraz daha böyle güçlü, etkili, etkisini, yani haber etkisini kaybetse bile dahi hemen negatife dönen bir Bitcoin hareketi görmezdik. Yani şu şu demek oluyor, tam anlamıyla boğa sezonunun başlamadığını, bir düzeltmeye ihtiyaç duyduğunu gördüğümüz bir hareket. Bunu da söylemiş olalım. Özellikle bugün içerisinde kırk bir bin bandına kadar bir satış baskısı gelme ihtimali yüksek. Çünkü baktığımız zaman kırk iki bin dokuz yüz seviyesinin bandındaki direnci aşamadığını ve bu direnci test etse de direkt hemen satış ağırlıklı tepkiler geldiğini söyleyebiliriz. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Ethereum kanadı Bitcoin'e göre yine hızlı bir şekilde tepki vererek aşağı yönlü hareketini gerçekleşti. Bugün direkt olarak zaten tekrardan beklenti yirmi günlük hareket ortalama olan iki bin iki yüz on üç seviyesine doğru hareket edilmesi bekleniyor. Yani Ethereum tarafında bugün iki bin iki yüz on üç yani yirmi günlük hareketli ortalamayı kaybedip iki bin yüz kırk bandındaki destek noktasına doğru hareketlerine devam edecektir. Yani Bitcoin'den ayrışarak biraz daha negatif ağırlıkta hareketten bir Ethereum hareketi görebiliriz. Bunu da söylemiş olalım. Yani Bitcoin'e göre daha ağırlıklı olarak negatif izleyen bir Ethereum hareketiyle karşılaşacağız. Yani dikkatli olmakta fayda var. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Yayınımızın da artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ekstra olarak şu an Ethereum'da farklı bir durum var mı gözüme çarpan, ona bakıyorum son olarak da. Şu an içerisinde farklı bir durum yok. Yayınımızın da artık akışını bitirdik ve son olarak da yine her cuma günü söylediğimiz bir söz var. Hafta sonuna giriyoruz. Haftayı bitirdik. Haftayı geride bıraktık. Gerçekten yoğun, e, yorucu bir hafta oldu yine. <clears throat> E, bu haftayı biraz <clears throat> e, veriler, haber akışlarının olumlu gelme ihtimaliyle e, beklediğimiz düşüş beklentisini bu haftayı da göremedik. Önümüzdeki hafta bakalım neler olacak, gerçekten merak ediyorum. Önümüzdeki hafta Bitcoin'de beklenen düzeltme gelecek mi, gelmeyecek mi? Bunu hep beraber göreceğiz. E, ama gün geçtikçe buradaki düzeltme düşüşü de e, aslında artık yavaş yavaş e, sinyallerini vermeye başladığını da söyleyebiliriz. Bunu da bu şekilde aktarmış olalım. Yayınımızın da artık sonuna geldik. Hafta sonu için şunu söyleyebilirim. Ailenize, sevdiklerinize ve kendinize güzel bir şekilde zaman ayırın. Güzel bir şekilde mutlu olmaya bakın, keyif bakın. Borsaya ve kriptoya gelecek olursak da stop noktanızı güzel belirleyin ve e, aklınız orada kalmasın. Acaba düştü mü düşmedi mi, düşerse ne olacak, zarara gireceğim gibi düşüncelere kapılmayın. Stop noktanızı güzel belirleyin. O noktaya gelse bile nasılsa stop, stopum var. İlerlerim, sıkıntı olmaz. Bakmazsın, kafan rahat olur. Ee, en azından stopun noktasına alta düşerse bu da senin için yeni bir fırsat da doğurabilir. Hiç belli olmaz. O yüzden dediğim gibi bu adımları yapın. Hafta sonunu en güzel şekilde değerlendirmeye bakın. Bunu tavsiye ederim size.
Ben de artık e, bugünün son kapanışı yapayım. Bu kadar. Ee, önümüzdeki hafta pazartesi günü, yani yeni haftada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.